İlk causatiflere başlarken bir liste vermiştim. Yani ettirgen fiillerde kullanılabilen kelimeler diye. Ama dört tanesinin çok önemli olduğunu söylemiştim. En çok kullanılan. Bunlar da have, make, get ve let'ti. Ee, şu ana kadar have'i gördük. Şimdi have'i nerelerde kullanıyoruz? Bunu söylemiştim ama tekrarlıyorum. Birisine doğal görevini veya işini yaptırmak için. Mesela berbere saçını kestirmek gibi. Öğrenciye ders çalıştırmak gibi. Daha çok doğal olan şeyler için have kullanıyoruz. Şimdi make ile kalıplarımızı göreceğiz, formülleri göreceğiz. Aslında formüller aynı fakat sadece kullanıldığı yerler değişiyor. Make daha çok birisine herhangi bir işi zorla yaptırmak için kullanılıyor. Have ile make arasında böyle ince bir fark var. I had my barber cut my hair dediğimde doğal bir şeyi söylüyorum. Yani berber ne yapar? Saç keser. Değil mi? Asıl işlevi budur. Kalıbımızı kullanıyoruz yine. Fiil normal halinde kullanılıyor. Fakat saçımı berbere değil de mesela kasaba kestirmişsem, kasap. Ne yapacağım o zaman? I made the butcher cut my hair diye. Burada artık have'i kullanmayacağım. Bakın burada have yerine make kullandık. Çünkü kasabın doğal işi değil bu. Birinci cümle berberime saçımı kestirdim anlamına geliyor. İkinci cümle saçımı kasaba kestirdim anlamına geliyor. İkincisi normal bir şey değil, doğal değil. Yani burada bir zorlama var. Buradan şunu anlıyoruz ki ikincisinde adam kasabın saçını kesmesini zorla sağlamış. Yani kasap bunu istememiş. Ama birincisinde adam berbere gitmiş, saçını kestirmiş. Çok doğal. Şimdi biz bunlara hukukta hayatın olağan akışı deriz. Şimdi birincisi hayatın olağan akışına uygun işler. Have burada kullanılıyor. Make ise hayatın olağan akışına aykırı durumlar için kullanılıyor. Şimdi make'in birinci formülünü görelim. Bir örnek verelim. Oyuncağımı kırdırdım diyelim. Şimdi normalde bir insan hayatın olağan akışı içerisinde oyuncağının kırılmasını istemez. Değil mi? I made my toy broken.
Evimi yıktırttım.
I made my house demolished. Demolish yıkmak demektir. Düzenli fiildir. Üçüncü hali. Komutan ordusunu bombalattı.
The commander made his army bomb. Burada dikkatinizi çekerim. Nesne olarak kullandığımız şeyler eylemden etkilenen şeyler. Have için de geçerliydi bu kural. Aynen burada da geçerli. İkinci formülü yapalım. Ali kardeşini daima ağlatır. Ali burada subject. Ağlatır dediğine göre simple present tense, yani geniş zaman. Ali makes his sister cry always. Ali karısına çay yaptıramadı.
Ali couldn't, uh, could not make his wife uh, cook tea ya da do tea ya da make, do olmaz.
Do olmaz. Ya make ya cook. Ya make ya da cook olacak.
Make, make, evet.
Make daha doğru.
Make.
Şimdi anlatayım buradaki farkı. Make ile do arasında şöyle bir fark vardır. İkisi de biliyorsunuz yapmak demektir. Make genellikle maddi bir sonucu olan yapmak. Mesela yemek yapmak, çay yapmak, maddi sonucu olan şeyler. Do ise genellikle manevi sonuçlar için kullanılır. Mesela make me tea, bana çay yap. Do me a favor, bana bir iyilik yap. Make manifaturadan gelir, manufacture'dan gelir. İmal etmek demektir aslında. Mesela maker imalatçı demektir. Shoemaker ayakkabı imalatçısı demek. Do ise dediğim gibi soyut şeyler için kullanılır. Yemek için biz genellikle make kullanırız. Mesela yemek yapmak. Cook'u genellikle yemeğin cinsini belirtiyorsak, mesela pilav pişirmek derken cook rice mesela. Devam ediyoruz. Babam beni eve göndertti. Anlaşılıyor ki zorla göndertmiş. Ben istememişim.
My father made me go home.
Evet, devam ediyoruz. Biz bu okulda İngilizce konuşturturuz. Yani çocukların İngilizce konuşmalarını sağlıyormuşuz zorla. <laughs>
We make our children speak English in this school.
Evet, devam ediyoruz. Adam hatasından dolayı karısına özür diletti.
But the man make his wife
Bir dakika. The man made his wife.
mistake.
Yok yok, önce özür dilemek. Apologize for her mistake. For dolayı demektir. İçin, sebebiyle. For aynı zamanda sebep anlatır. Daha önce de söylüyorum ya, biliyorsunuz. Bazı fiiller kapris yapar. Apologize de kendisinden sonra for gelsin ister. Apologize for something. İşini yapmazsan ben sana yaptırtacağım. Burada iki cümle var. Önce işini yapmazsan, yani sen yapmazsan eğer cümlesi.
If you don't your work,
Biraz bana
If you don't do,
if you don't work,
don't your work olmaz. Don't do your work.
ha, pardon, don't do, do you, işim.
Evet, your work.
Do your work.
Tamam.
E, I make you do ya da
Will make, gelecek zaman. I will make you,
I will make, pardon, I will make you.
you,
Burada do mu desem yoksa make mi desem?
do. Hayır, make olmaz. Do. Soyut şey.
Do.
Do. Neyi yaptırtacaksınız ona?
Do it ya da do your work.
Tabii, yok. Tekrar your work demeye gerek yok. Work yerine job da kullanabilirdiniz. Job ya da work için do kullanılır. Do your work, do your job. Make kullanılmaz. Make bayağı imalata kaçar, unutmayın. Job ya da work kavram olarak soyuttur. Job üstlendiğimiz işin adıdır. Mesela ben translator'ım. Mesela diyelim ki X firmasının çevirisini yapıyorum. X firmasının çevirisi yani X Translation Work'tür. Translation ya da translator job'tur. Yani job dediğimizde mesleğimizi kastederiz. Work dediğimizde o anda yapmakta olduğumuz işi kastederiz. Mesela bir mühendis işinden bahsederken engineering der. O anda bir köprüde çalışıyor. Yani köprü inşaatında çalışıyor. Yaptığı işi sorduğunuzda bridge construction der. Yani work'ü sorduğunuzda bridge construction der. Bir cümlenin içinde aynı kelimeleri tekrarlamayalım. Mesela if you don't do your job, I will make you do your job denmez. İkinci defa your job demeyin. Ee, orada en iyisi it kullanmak, zamir kullanmak yani. Ben istemedikçe kimse beni çalıştıramaz. Yani zorla çalışmam diyor adam.
Nobody make me work.
Çalıştıramaz. Can make me.
Can make me.
Nobody can make me work. İstemedikçe, gelmedikçe, yağmur yağmadıkça. Bunun İngilizce'deki karşılığı unless. Unless I want. Unless'ten sonra da cümleyi asla olumsuz kurmazsınız. Olumlu kurarsınız, anlamı olumsuz olur. Çünkü unless'in kendisi de olumsuzdur. Nobody de olumsuz, unless de olumsuz. Polis müfettişi şüpheliye suçunu itiraf ettirdi.
The police inspector made the suspect confess his crime.
The police inspector made the suspect confess his crime.
Ben pek öyle çıkmaz.